Tohumun acelesi yoktu. Kocaman şehirde herkes oraya buraya koşuyordu. Ama en hızlı koşan küçük Tayfun'du. Tayfun bir vızt sesi gibiydi. Tayfun sadece G I T M E L I Y İ M diye düşünüyordu. Gözleri sadece ileriyi görüyordu. Yol kenarındaki kırmızı uğur böceğini, komik bulutları veya mor çiçeği hiç görmüyordu. Sonra da Bakan Damla vardı. Damla hiç acele etmezdi. O, dünyayı yavaşça izlerdi. Her şeyin ne kadar ilginç olduğunu bilirdi. Bir öğleden sonra Tayfun köşeyi vıst diye dönerken Damla'ya neredeyse çat diye çarpıyordu. Tayfun durmak zorunda kaldı ve nefes nefese, "Gitmeliyim, yolumdan çekil," diye bağırdı. Damla gülümsedi ve elindeki minicik kahverengi şeyi Tayfun'a gösterdi. "Ben acele etmiyorum," dedi nazikçe. "Ben, senin görmediğin bir şeye bakıyorum, uyuyan küçük bir tohum." Tayfun omuzlarını silkti. "Tohum mu? Ama ben şimdi gitmeliyim. Dondurmacıya geç kalıyorum. Bir tohumun acele etmesi gerekmez ama benim çok acilen gitmem gerek." Tayfun sonunda dondurmacıya vardı. Ama dondurmasını yerken bile aklı hala koşuyordu. Koş koş koş. Sesi kafasından gitmiyordu. Dondurmasının tadını bile alamıyordu. O sırada Damla, o küçük tohumu evdeki pencerenin yanına, yumuşak toprağa nazikçe ekti. "Uyu küçük dostum," diye fısıldadı. "Büyümek için çok sabırlı olmalısın." Ertesi gün, Tayfun o köşeden yine koşarak geçiyordu. Ama birden yavaşladı. Gözleri yerde, Damla ile konuştukları yeri aradı. Ve orada, kahverengi toprakta, küçücük bir yeşil nokta gördü. Tayfun durdu ve parmağıyla minicik filize dokundu. Tohumun acele etmesi gerekmemişti. O sadece orada kalmıştı. Tayfun gülümsedi. O gün Tayfun ilk defa koşmayı bıraktı ve sadece olduğu anın tadını çıkardı.